Selamlar. Bu cumartesi videosunun, yani oyun haberlerinin yirmi ikinci bölümü. Bir, bir hafta, bir iki hafta ara vermek zorunda kaldım yani. Arada hani aralar verdiğim olmuştu ama yani bilgisayarla ilgili sorunlardan dolayı ikinci hard diskin hayata veda etmesi, tüm bilgilerin gitmesi, bunun üzerine maalesef. Neyse, devam edelim hadi. Bakalım neler varmış oyunlarla ilgili haberlerde. Horizon Forbidden West ne zaman P C'ye geliyor? P C oyuncuları uzun süredir bekledikleri aksiyon dolu açık dünya oyunu Horizon Forbidden West sonunda kavuşuyor. Oyun Complete Edition versiyonu P C çıkış tarihi belli oldu. yirmi bir Mart'ta çıkıyormuş. PlayStation dörde çıkış yapmış ve geçtiğimiz senelerde P C'ye geldiğinde de başarılı olmuştu. Ya, haber eksik okudum. Guerrilla Games ve Sony Interactive Entertainment tarafından geliştirilen oyun serinin ikinci oyunu, serinin ilk oyunu Horizon'dan Horizon Dawn'ı diyor. PlayStation dörde çıkmış, çıkış yapmış ve geçtiğimiz senelerde P C. Evet, bu benim Steam'de var. Sony'nin P C'ye getirdiği Days Gone, Uncharted dört, God of War, The Last of Us Part bir. Bunu da yakında oynayacağım inşallah korkmazsam. Daha nice oyun arasında katılacak olan Horizon Forbidden West, Forbidden West'in ardından diğer oyunlar da gelecekmiş. Hayırlısı diyelim. Switch ikinin ekran boyutu için heyecanlandıran iddia. Analiste göre Switch ikinin sekiz inçlik bir ekranı olacak. sekiz inç iyi. Bloomberg'in haberine göre Japonya merkezli Omida analisti Hiroshi Hayase bu yıl gelmesi beklenen Switch ikinin ekran boyutunun iki katına çıkacağını duyurmuş. Hayırlısı. Güzel ama. Oyuncular mutlu. Apple iPhone'ları için ku-, ne? Kuralları gevşetiyor. Apple iPhone'lar için iPhone, iPhone, iPhone. O ne demek lan? Apple Games Pass, Apple Game Pass ve Game, Games World'un Ay bugün niye okuyamıyorum? GeForce Now'ın GeForce Now'ın önünü açtı. Geçtiğimiz gün iOS on yedi nokta üç sürümü yayınladıktan sonra iOS on yedi nokta dört beta bir güncellemesini sundu. Ve test aşamasında bu sürümle birlikte önemli değişiklikler yaptı. Bu değişiklikler arasında oyuncuların hoşuna gidecek bazı gelişmeler bulunuyormuş. Şimdiye kadar GeForce Now, GeForce of doğru düz okuyamıyorum. GeForce Now ve Xbox Game Pass gibi yüzlerce oyunun bir arada sunan hizmetleri kısıtlamalar uyguluyordu. Öyle Öyle ki şirket bu servisten kütüphanelerde yer alan oyunların uygulama mağazasına ayrı ayrı yayınlanmasını savunuyordu. Saçma. GeForce Now zaten App Store'da yok. Xbox Game Pass ise var ancak Cloud Gaming mevcut değildi ve istediğinizde web tarayıcısı üzerinden kullanmak zorunda, kullanmak zorunda kalıyordunuz. Bu da haliyle pek de yüksek bir deneyim sunmuyordu ancak bu durum artık değişiyor. O zaman hayırlısı diyelim. GeForce Now için yeni güncelleme akış kalitesi yükseltildi. GeForce Now Android uygulaması üzerinden bin dört yüz p oyun oynama artık mümkün. Android'de bir şeyler değiştiği için belki iPhone'da hani iOS yani ben de varım demek istemiş olabilir. Yeni eklenen oyunlar Stargate, Timekeepers, Enshrouded, Raylight Simulator, The Squad, Road doksan altı varmış, Shadow Tactics oyunları. Hayırlısı. Fiyatı GeForce Now fiyatı bir yıllık iki bin sekiz yüz, altı aylık bin beş yüz seksen, üç aylık sekiz yüz, bir aylık üç yüz kırk. Tabii ücretsiz modu da var da. Yani ücretsiz de deli ediyor ya. Denedim birkaç kere ücretsize girmeyi. Palworld sadece P C'de değil konsolda da rekor kırıyor. Palworld A B D'de Xbox'ta Fortnite'ı geçti. Üü. Son raporlar Pal-, Palworld'un A B D Xbox'ın daimi favorisi Fortnite oyunu sayısını kısa sürede, ne kısa bir süreliğine geçtiğini ortaya koyarak artan popülaritenin bir kez daha gözler önüne seriyor. Ayrıca oyun Steam'de de etkileyici satış rakamlarına ulaştı. altı günden kısa bir sürede sekiz milyon. Yuh. Ama oyun güzel. Hani hoş bir oyun bence. Hani oyun farklı ya. Birçok şey içinde bulunduruyor oyun. Hani bana göre içinde şey var. Hmm, Ark var. Ark Survival. Sonra başka neydi? Zelda oyunundan bir kısım var gibi. Hani aslında Pokemon değil ama elimizdeki o topu atma şeklimiz Pokemon olduğu için Pokemon da barındırıyor. Yanlış duymadıysam şey Pokemon şeyleri dava mı açmış bir şey olmuş ama hayırlısı. Ama bence oyun çok güzel yani. Keşke Pokemon kendi yapaydı da piyasaya süreydi de insanlar oynasaydı. Zevkli yani. The Day Before parodi fragmanı oyunculara önemli bir ders veriyor. Bağımsız geliştirici The Day Before parodi fragmanı yapmak için yüz saatte bin beş yüz dolar harcadı. Ses mes telifi atmasınlar şimdi, belli olmaz.
Dalga mı geçtiniz insanlarla? O mu yani? Parodi fragmanı. Saçma. Yani bir oyunu yapamadınız. Yani bir oyun yapmak evet kolay değil tabii ki de. Yani bu kadar da abartılmaması lazımdı. Ve sonradan yok oldular. Xbox bağımsız oyunlar için güzel bir adım atıyor. Düşük bütçeli indie oyunların daha çok öne çıkardığı Indie Select isimli programını düşürdü. Programını düşürdü. İsimli programını düşürdü. İşte detay. Bağımsız oyunları öne çıkaran Indie Select programını tanıttı. Düşürdü yazıyor da ben mi yanlış okudum? Yani indie oyunlar için şey mi? Program mı çıkaracak? Güzel. Ama şimdi indie oyun neye göre indie oyun? O da var. Epic Games sevilen bulmaca oyununu ücretsiz yaptı. Infinifactory'yi ücretsiz şekilde kütüphanelerine ekleyebilecekler. Infinifactory, ha, evet bu hafta verilen oyun buydu. Şöyle ses kapalı şekilde bakalım. Bulmaca oyunu muymuş bu? Ben şey yapmadım, sadece aldım geçtim. Değişik. Bu perşembe yani ayın yirmi beşi akşamı verilmeye başlandı. Ve biri Şubat yani yirmi beş Ocak iki bin yirmi dörtte vermeye başladılar. Ücretsiz olarak. Yanlış değilsem bir Şubat iki bin yirmi beşte de biter. Ve yeni bir oyun daha gelir. Microsoft oyun bölümünde küçülmeye gidiyor. Yüzlerce kişi yapma. Gaming bölümünde küçülmeye gidiyormuş. Amazon'dan, Discord'dan, Spotify, Meta'dan, G kadar pek çok şirket ciddi sayıda kişi kişiyi etkileyen işten çıkarma yaptı. Geçtiğimiz sene on bin kişi Microsoft yine aynı adımı atıyor. Gaming Başkanı Phil çalışanlara gönderdiği bir mesajda Xbox, Activision Blizzard ve ZeniMax için iş gücünü yeniden yapılandırma kararı aldıklarını duyurdu. Bu kapsamda yirmi iki bin kişilik ekipten bin dokuz yüz kişinin işten çıkarılacağı açıklandı. Kötü oğlum ya. Ya yeni bir şey yapın arkadaş. İnsanlar memnun olması da ne bileyim. Yıla damgasını vuracaktı. Blizzard beklenen oyunu iptal etti. Blizzard yeni hayatta kalma oyunu rafa kaldırdı. Planlarının bir parçası olarak projesi yeniden düzenleniyor gibi görünüyor. Henüz duyurulmamış bir hayatta kalma oyunu geliştirmekten vazgeçti. Oyun iki bin on altıda Overwatch'ı piyasaya sürmesinden sonra ilk yeni markası olacaktı. Oğlum görüntüler şeye benzemiyor mu lan? Palworld'a. Diablo da güzel aslında.
Ha şu ben vazgeçmeseymiş iyiymiş. Demek ki işten çıkarmaları olunca orada gitti. PlayStation beş güncellemesi hile cihazını etkisiz hale getiriyor. Oğlum PlayStation'da da hile yapamazsın ya. Yapan vardır şu şeyde falan. Hmm, oyunun adı neydi? Battlefield'da, Battlefield, Battlefield'da falan da. Çok garip geliyor ya. Arkadaş onunla da yapmayın ya. Oyunda Call of Duty var. Görüntüsü çok güzel duruyor lan. En sonunun mu geliyor? Tür önlemlerinin ne kadar etkili olduğu süreli tartışma konusu. Gizlilikle mücadele eden bir adıma atıldığında siber suçlular genellikle yeni yöntemler bulup siber suçlular hileci de siber suça bağlamak. Ya, oyunda hileyi. Çok üst düzey başka bir şey. Steam'i alt üst eden aksiyon oyundan bir rekor daha. Palworld Steam ikide iki milyon Steam Palworld Steam'de iki milyon eş zamanlı oyuncu sayısını aştı. Tok ne? Paket Ear tarafından geliştirilen ve on dokuz Ocak'ta yayınlanan Palworld oyununun dünya oyun dünyasını sallamaya devam ediyor. İlk üç günde dört milyondan fazla satmayı başaran ve bunun yanında Steam'de eş zamanlı oyuncu sayısında yükselişini sürdürmeye devam eden yapım kısa bir süre önce önemli bir eşiği aştı. Ya şey de oldu ya ya. Xbox'ta seksen beş T L'ydi. Oha daha da mı artmış? Şaka mısın sen? E şu fiyata çıkmış ha. T L'ye tekabül ediyor. Bu noktada oyun Xbox Game Pass. Yani az e, Game Pass'ten baktım diyeyim de. Öyle baktım. Hani harbiden seksen beş liraydı. iki yüz doksan iki lira olduydu. Maalesef ben bu fiyata aldıydım. Ama dokuz yüz lira olmuyor yani. Oğlum, hani şu fiyatı çıkarttıysan bari bir süre dur da. Hani ne oldu satışını görünce ulan dur biz daha mı pahalandırak? Zaten sen Game Pass'tesin, almayan almayacak. Alan da aldır yani, ben aldım, yalan yok. Game Pass'te daha ucuz da şu fiyatı alaydım iyiydi, çok pahalı. Şu fiyatı da almadım Allah aşkına. Yani bu haftaki haberler böyleydi. Yani bence en böyle şey haber Palworld World oyunu. sekiz nerede yazıyordu lan? Yanlış mı? Yerde diyor sekiz milyon ama şimdi. Hani zaten şey oyunun şeyi de güzel. Kendisi güzel. Başka bir cümle söyleyeyim. Oyun güzel yani. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer videolarda görüşürüz.